Kapitalizm çok sevimsiz bir kelime ve kapitalist sistemle neredeyse hiç savunucusu olmayan bir sistem. Sokakta geçen insanları çevirip sorsak, kapitalizm iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Birçok insan kötü bir şey olduğunu söyleyecektir. Aydınlar arasında da bir yoklama yapsak, kapitalizmle ilgili görüşlerini öğrenmek için muhtemelen büyük bir çoğunluğu, belki de tamamı kapitalizmin berbat bir şey olduğunu ve insanlığın kapitalizmden kurtarılması gerektiğini söyleyecektir. Medyada da bu görüşlerin sık sık yansıdığına şahit oluyoruz. Geçenlerde bir yazı okudum. Haftada bir Radikal'de yazan Ercan Kesal'ın bir derneğin toplantısında yaptığı bir konuşmadan bazı bölümler okudum. Özetle şöyle diyor, kapitalizm şeytani bir sistemdir. Ortadan kaldırılması gerekir. Yine aynı gazetede televizyon yazıları yazan Tayfun Atay bir yazısında geçerken değinerek fakirliğin ortadan kalkması için kapitalizmin ortadan kalkması gerektiğini söylüyordu. Sadece siyasi yelpazenin solunda değil, sağında da bu tür kapitalizm karşıtlıkları bulmakla mümkün. Mesela Yeni Şafak'ta Süleyman Seyfi Öğün sık sık onun çok kullandığı bir kelimeyi kullanmak gerekirse köpüklü kapitalizm eleştirileri yapıyor. Yine aynı gazetede Faruk Beşer adlı bir yazarın kapitalizm israftır, israf yaratır şeklinde yazılarını hatırlıyorum. Bunlar tesadüfen aklıma gelen birkaç örnek ama kapitalizm karşıtlığı aramak istiyorsanız işte kitap evlerine gidip kitaplara göz atmanız yahut da iktisat departmanlarında, üniversitelerin siyaset departmanlarında kapitalizm hakkında söylenen şeylere bakmanız yeterli. Acaba bu tür insanların iddia ettiği gibi kapitalizm bir şeytani sistem midir? Ya da kapitalizmin kendisi şeytan mıdır? Şeytan kelimesini özellikle kullanmak istiyorum. Çünkü şeytan teolojik bir kavram ve genellikle biz klasik anlamda dine inanan kimselerin, müminlerin şeytan kavramına inandığını düşünürüz. Ve şeytan hepimizin malumu olduğu üzere kötü bir varlıktır. İnsanları yoldan saptırır. Bir türlü kötülük, fenalık ondan kaynaklanır. Ve iyilik için, güzellik için, mutluluk için şeytanı alt etmesi gerekir inanan insanların. Fakat demin işaret ettiğim bakışlar gösteriyor ki şeytan kavramının seküler versiyonları da var. Biraz önce adını verdiğim yazarlar ve ona benzer görüşlere sahip olan yazarlar bir çeşit şeytan görüyorlar, şeytan olarak algılıyorlar kapitalist sistemi. Ve bütün kötülüklerin kaynağını orada buluyorlar. Açlık, susuzluk, fakirlik, eşitsizlik, adaletsizlik, bütün bunlar kapitalizm yüzünden karşı karşıya olduğumuz problemlerdir. Kapitalizmden kurtulursak bu problemlerden de kurtuluruz şeklinde sık sık yazılar döktürüyorlar, konuşmalar yapıyorlar.
Bütün bunları yaparken aslında hem bilimsel çalışma metoduna aykırı hem de sağlıklı düşünme metoduna aykırı yollar ve yöntemler de kullanıyorlar. Temel olarak yaptıkları hata, olgular arasında var olmayan nedensellik ilişkilerini varmış gibi görüp konuşmak ve yorum yapmak. Hemen bir örnek vereyim. Mesela şöyle bir yazı görseniz ne düşünürsünüz? Afrika'da bir milyar insan temiz içme suyuna ulaşamıyor. Avrupa Birliği'nde ise kapitalist sistem hüküm sürüyor. Şimdi bu iki olgu arasında düşünsel olarak hiçbir bağ bu haliyle yok. İkisi arasında bir bağ olup olmadığını anlamak için bilimsel araştırmalar yapmamız gerekir. Ama kapitalizm eleştirmenleri, kapitalizm düşmanları genellikle bu olguları peş peşe verip sanki bu olgulardan otomatikman kapitalizm sorumluymuş gibi bir hava oluşturuyorlar. Buna benzer bir örnek mesela şu. Dünyada diyelim ki yine bir milyar insan veya iki milyar insan günde bir dolardan az gelirle yaşıyor. Ve dünya kapitalist bir dünya. Şu anda kapitalizmin hegemonyası var dünyada. Ve böylece bu iki olgu arasında dinleyenlerin, okuyanların kafasında bir çağrışım yapılıyor. Bu kapitalizm dediğimiz şey insanların, çok sayıda insanın, belki de iki milyar insanın günde bir dolar gelirden az bir gelirle yaşamasına sebep oluyor. Bu kapitalizmden bir kurtulsak günde bir dolar değil belki günde on dolar insanlar kazanacaklar ve on dolarla yaşamaya başlayacaklar. Burada bir hileli yöntem var. Bir başka hileli yöntem de, bu biraz cehalete de dayanıyor aynı zamanda, merkantilizmin hastalıklarını kapitalizme bağlamak şeklinde. Merkantilizm bilindiği üzere saldırgan dış politikaları gerektiren bir ekonomik politikadır. Diğer ülkeleri işgal etmeye, oralardaki toprakları yağmalamaya dayanan bir sistemdir. Ve dünyanın, dünya tarihinin bir döneminde özellikle Avrupa'da egemen olmuş bir sistemdir. İmparatorlukların takip ettiği bir ekonomik modeldir. Bu model tabii ki işgale, sömürüye, savaşa yol açmıştır. Buradan otomatikman kapitalizme bir çizgi çekiyor bazı eleştirmenler ve merkantilizm eşittir kapitalizm yahut da kapitalizmin merkantilist dönemi diyerekten yorumlar yapıyorlar. Halbuki biliyoruz ki kapitalizm merkantilizmin zıttı olarak, merkantilizmin reddi olarak ortaya çıkmıştır. Kapitalizmi şeytan olarak gören kimselerin argümanları üzerinde biraz duralım. Mesela kapitalizm açlığın sebebi midir? Peşinen öyledir veya değildir demek yerine araştırma yapmamız ve bilgi toplamamız gerekir. Bunu yaptığımız zaman görüyoruz ki kapitalizm açlığın sebebi değildir. Tam tersine kapitalizm açlığın önlenmesinin yoludur. Eğer açlığın sebebini arıyorsak Ve siyasi sistemler açısından bu sebebi, sebebi aramak durumundaysak gözümüzü dikmemiz gereken yer devletçi sistemlerdir. Mesela birilerini kızdırmak pahasına söylemek lazım. Sosyalizm açlık yaratır. Dolayısıyla sosyalizmin ortadan kaldırılması açlığın ortadan kaldırılması anlamına gelir. Bunu doğrulayan pek çok örnek var. Mesela Çin, Hindistan gibi çok uzun dönemler fakir kalmış, dünyanın geri kalan kısımları gelişirken fakirlik cenderesine sıkışmış ülkeler sosyalizmden kurtuldukça açlıktan da kurtuluyorlar. Buna karşılık dünya tarihine bakıldığında insanların kapitalist sisteme yöneldikçe açlıktan çıktığını görüyoruz. Bugün mesela sık sık dile getirilen günde bir dolardan az gelirle yaşayan insanlar oranına bakalım. bin sekiz yüzlere baktığımızda insanların büyük bir bölümünün, belki yüzde sekseninin doksanının bugünkü dolarla bir dolardan az gelirle yaşadığını görüyoruz. Ama bugün bu oran yüzde on beşlere düşmüş durumda. Peki bu nasıl mümkün oldu? Kapitalistleşme sayesinde, kapitalizmin gelişmesi sayesinde mümkün oldu. Bir başka örnek vereyim. bin sekiz yüzde dünya per capitası, dünyada kişi başına düşen gelir bir dolar idi ise bugün otuz dolar civarında. Bu şu anlama geliyor. Ortalama insan bin sekiz yüzlere nispetle otuz kat zenginleşmiş durumda. Peki bu nasıl mümkün oldu? Bu yine kapitalizm sayesinde mümkün oldu. Kapitalist ekonomik sisteminin yarattığı refah sayesinde, üretkenlik sayesinde mümkün oldu. Bir diğer mesele eşitsizlik meselesi. Kapitalizmin bütün eşitsizliklerin kaynağı olduğu sık sık söyleniyor. Bir defa eşitsizlik derken üzerinde durmamız gereken eşitsizlik şüphesiz mali eşitsizliktir. Yani fizyolojik eşitsizliği herhalde bir problem olarak görmek anlamsız olacaktır. Acaba kapitalizm eşitsizlik yaratan bir sistem midir? Bu soruya şu soruyla cevap verelim. Mali, maddi eşitsizlikleri tamamen ortadan kaldıran bir sistem var mıdır? Dünya böyle bir sistem görmüş müdür? Böyle bir iddiayla ortaya çıkan sistemler, yola çıkan sistemler eşitlik mi yaratmıştır, eşitsizlik mi yaratmıştır? Mesela sosyalist sistemler eşitliğe mi dayanmıştır, eşitsizliğe mi dayanmıştır? Birçok araştırmadan biliyoruz ki sosyalist sistemler tipik eşitsizlik rejimleridir. Peki kapitalizmde eşitsizlik yok mudur? Evet, kapitalizmde eşitsizlik vardır. Ama kapitalizmdeki eşitsizlikler genellikle adil, hak edilmiş eşitsizliklerdir. Buna karşılık devletçi sistemlerdeki eşitsizlikler adil olmayan, hak edilmeyen eşitsizliklerdir. Kapitalist sistemdeki eşitsizlikler kişilerin kendi kabiliyetlerinden, şanslarından, yeni ürün geliştirme becerilerinden, çeşitli yeteneklerinden kaynaklanır. Ve kapitalist sistemdeki bu eşitsizlikler gelip geçici eşitsizliklerdir. Yani hiç kimse eşitsizliğe mahkum değildir. İnsanlar zaman içerisinde kendi durumlarını iyileştirebilirler. Bir diğer önemli nokta da şudur, kapitalist sistemdeki eşitsizlik bütün insanların lehine işler. Buna karşılık devletçi sistemlerde, özellikle sosyalist sistemlerde eşitsizlik bütün insanların veyahut da insanların çoğunun, iktidar sahibi olan insanların dışındaki insanların aleyhine işler. Onların refahına ve özgürlüğüne zarar verir.
Kapitalizm, özgürlük ve refahı bir arada barındırabilen, özgürlük ve refahı aynı anda sağlayabilen yegane sistemdir. Kapitalizmden rahatsız olanlar, kapitalizmin sağladığı şeyin başka sistemler tarafından sağlanabileceğini ispat etmelidirler. Bunu ispat etmeyip sadece kapitalizm eleştirisi yaptıkları sürece ciddiye alınmaları gerekmez. Son olarak kapitalizmle ilgili bir iki popüler yanlışa işaret etmek lazım. Çünkü bu yanlışlar sadece kapitalizme antipati duyanlar tarafından değil, zaman zaman kapitalizme sempati duyanlar tarafından da dile getiriliyor. Bunlardan birincisi şu: kapitalizm bir üretim biçimi değildir. Kapitalizm bir iktisadi teşkilatlanma biçimidir. Özel mülkiyete ve serbest mübadeleye dayanan ekonomik modele verilen isimdir. Üretim biçimleri değişebilir, teknolojiye bağlı olarak değişebilir ama iktisadi model özel mülkiyeti ve serbest mübadeleyi esas aldığınız sürece aynı kalacaktır. İkincisi, ta, kapitalizm tarihi bir model değildir. Genellikle evrim teorisine inananlar, Marx gibi tarihin akışı içerisinde kapitalizmin belli bir safhada ortaya çıktığını söylemeye eğilimlidirler. Bu tabii ki kendilerine avantaj sağlar. Eğer kapitalizm bir tarihi evre ise geçici olması gerekir. Demek ki bir süre sonra ortadan kalkacaktır. Kapitalizm derken benim kastettiğim şey liberal kapitalizmdir. Bugün yine kapitalizm adı verilen, bazen kroni kapitalizm, ahbap çavuş kapitalizmi dediğimiz devletle büyük şirketlerin iç içe geçtiği model kapitalist sistem değildir. Kapitalist sistem, bütün bireylerin tam ekonomik özgürlüğe sahip olduğu, iktisadi kaynaklarını serbestçe iktisadi süreçlere sokabildiği sistemin adıdır. Büyük şirketlerin devlete eklemlenerek vatandaşı soyduğu, vatandaşın üzerinden haksız kazançlar elde ettiği sistem kapitalist bir sistem değildir. Tam aksine faşizm, sosyalizm kırması bir kronik kapitalist sistemdir. Kronik kapitalizm dediğimiz devletçi bir sistemdir. Bu ayrımı da akılda tutmakta fayda var. Toparlayacak olursak, fakirliği çözmek için daha çok kapitalizme ihtiyacımız var. Daha fazla özgürlük için daha çok kapitalizme ihtiyacımız var.